Stratejik hedef bölgeleri savun.
Ben arkadan gideceğim.
Round başladı.
Saçmalık olur ya. Medik alıyorum bunları biçeceğim. Çatışılmıyor ki herifler duvar atıyor.
Bomba atıyorum.
Kafa attım birini.
Bomba! Bomba atıyorum.
Herifler bomba atacağım diye var ya hiç umursamıyorlar onu. Giderler gene ya. Kaldırıyor. El gitti.
Bomba kuruldu.
İzzet abi arkandan geliyor galiba. Bizim base'de. Bizim base'de abi kaldırıyor çabuk. Helal. Aynısı. Pus pus. Ömer abi pus. Herif gelecek şimdi. Yat oraya. Abi ne yaptın herif?
Kaybettik. Takımımız A zayiat aldı.
Şu ikiye gelin topluca ya.
Bombayı düşman hedef bölgeye kur. Round başladı.
Direkt çatışıp öldürelim öyle taktik maktik oynamayın.
Bomba alındı.
4 kişiyiz zaten.
Çekilin, bomba atıyorum. Çekilin, bomba atıyorum. Bomba! Çekilin, bomba atıyorum. Bomba atıyorum.
Bir balkona atın beni.
Beni takip edeceksiniz.
Aa bahçedeler. Bahçede bahçede. İzzet abi. Bu tarafa gel bahçeyi tut. Arkadan atlayacaklar. O ne?
Yok artık ya.
Ya yok böyle bir şey.
Bomba düştü.
Sen o bombayı nasıl atıyorsun benim kucağıma ya?
Bomba alındı.
Şimdi abi.
Görev başarısız.
Bombaların hiçbiri zaten boş gitmiyor ki.
Takımımız A zayiat aldı. Bombayı düşman hedef bölgeye kur.
Ya bire gidelim gelin.
Takip edin beni.
Böyle
Hadi.
Round başladı.
saçmalık mı olur?
Bomba alındı.
Beni takip edin.
Al işte. Bunlar bire Cryver atıyor mu yine? O ne lan? Tek bunlar ya.
Abi yat yere tekrar. Adam geliyor. Geldi.
Görev tamamlandı. Düşman takımını yok ettik.
Hele.
Bombayı kur.
Abi yapacak bir şey yok. Adamlar
Round başladı.
baya baya hack ya.
Bomba alındı.
Ben base'de bekleyeceğim. Bence de. Peki abi. Ömer abi üstte bak, ben yanı tutuyorum.
Üstte.
Helal. Tamam. Ben ikiye geliyorum. Burada mermer taş. Benim buralarda.
Görev tamamlandı. Düşman takımını yok ettik. Bombayı kur.
İkiye rushlayalım bahçeden hepimiz.
Round başladı.
İzzet abiyle ben... Ya yok, Ömer abiyle şey otursun.
Bomba alındı.
Mehmet otursun. Çok güzel oldu. Ay Ömer abi mayın ayakkabısı yok mu?
Anası ya.
Ha?
Yok.
Geleceğim bir dakika.
Bomba yerde.
Birisi hemen solda, diğeri bomba kurulan yerde.
Ben buraları sisliyorum.
Tek.
Bomba! El bombası atıyorum.
Orada abi.
Bomba atıyorum.
Ben arkadan atlayacağım.
Arkamızda.
Helal.
Görev başarılı. Düşman takımı yok edildi. Bombayı düşman hedef bölgeye kur.
Efendim?
Round başladı.
He?
Bomba alındı.
Geleceğim bir dakika ya. Çıkmayın orada. Çıkmayın çıkmayın. Aynı şeyi bir daha yapmayın. Aynen bahçedeler. Balkona. O ne lan?
Arkamızdan gelebilirler. Dikkat edin.
Otur otur otur. Çabuk.
Benimle kal.
Bahçeye gitti.
Sen git bombayı kurmaya. Ben bahçeye bakacağım.
Tamam. Bahçeden buraya doğru bakıyor.
Alırız onu.
Bomba kuruldu. Kazandık.
Eyvah mayın.
Düşman takımı yok edildi.
Ya saydım onu ya.
Bombayı düşman hedef bölgeye kur.
Yani satmayalım. Geri dönün. Çıkmayın base'den ya.
Round başladı. Bomba alındı.
Bombalar bir kişi bile düşmesi sıkıntı oluyor. Yağdırsınlar bombaları. Ama ağırlığı anlarız sağa mı sola mı geliyor. Hepsi iki de bunların bence. Yukarı çıkalım.
Bendesiniz. Gidiyoruz.
Gel gel gel.
Bomba atıyorum.
Ben aşağı ineceğim, siz gidin. Tamam, ben aşağı in. Siz gidin biri halledin ya. Ben geriyi tutacağım.
Kurayım mı? Tamam burada.
Burası temiz. Temiz. İçeride.
Bomba düştü.
Yuh be.
Ay.
Tamam.
Geliyor. Geliyor.
Diğeri de
Bomba atacak. Orada düşmüştü ama kalktı geldi.
İnmedikleri yok ya. Abi ne yapıyorsun?
Tüh. Bomba attı ya.
Neredeydi adam en son?
Aa, o bombanın yanında.
Tamam bir dakika. Attığı damage'a bakar mısın? Yarı canımı aldı şu an o yaptığım hareket.
Bomba! Bomba!
Halen oraya bakıyor. Bir Kraber olsa var ya.
Ya atlasam öleceğim ya.
Çıkma.
Arkadan git ya.
Gidemem ki, menzil yetmez, oradan gene vurur beni.
Tabancan ne?
Deagle ama yetmez işte. Vurmuyor denemiştim. Duruyor mu bakın bir.
Evet, halen bakıyor.
Bu tarafa mı bakıyor?
Aynen o durduğun yere bakıyor. Diğer tarafa bakmıyor şu an.
Bak
Ama diğer tarafı da görüyor.
Abi gel.
sol taraftan çık hemen dal işte ya üstüne.
Ama vurur zırhım hiç yok.
26 saniye kaldı.
Bomba alındı. Kazandık.
Helal olsun.
Helal ya.
Düşman takımı yok edildi.
Öyle el alma yok ya. Bu nasıl bir vuruştur? Zırhım da yok daha iyi aldım. <laughs>
İyi çevirdik.
Ne yapalım?
Bana bak ya. <laughs> Rezalet.
Benim sniper'ı bitirdiler ya.